Evet, selamünaleyküm arkadaşlar, değerli öğretmenlerim. Ben Nevzat Hoca. 2023-2024 itibariyle gerek DKAB konu anlatımı içinde DHBT, MBSTS de içinde olacak şekilde ders çalışma teknikleri, yol haritası, koçluk sistemi birebir sizinle ilgileneceğim. Gerek ise ders çalışma programını sizinle paylaşmaya karar verdim. Yaklaşık 3 yıldır bu düşüncem içerisindeydim. Nasip bugüneymiş. Da Vinci dediğim ezbere tamamen son veren, bilgileri zorlanmadan zihninizde tutacak bir şekilde ve dersi zevkli hale getirecek şekilde zihninizde tutmaya hazır mısınız? Tabii ki de gerçekten zor bir süreç. Ben de bu süreçlerden geçtim. Gerek psikolojik açıdan, gerek sosyolojik açıdan, gerek mental açıdan bu süreç gerçekten insanı yoran ve bir ömür verecek nitelikte yoran bir süreçtir. Ama şunu unutmayalım ki elimizden geleni yaptıktan sonra her şeyin nasip olduğunu unutmayalım. En büyük felaket her zaman ümitsizliktir. Bir ümidin bile varsa sen şanslısın demektir. Biz ise ahirete, Allah'a ve dünyayı anlamlandırma inancımız olduğu için ümitlerimiz her zaman vardır. Allah hiçbir zaman kuluna zulmetmez. Kimse kimseden zeka yönünde de üstün değildir. Bu yüzden, bu sebeple biriniz bir senede atanabilir, diğeri ikinci senesinde, diğeri üçüncü senesinde atanabilir. Allah için zaman kavramı olmadığı için bazıları birinci senede, bazılarına ikinci senede nasip olabilir. Ama sana da nasip olacaktır, nasip olacaktır. Kesin konuşuyorum çünkü dedim ya, kimse zeka yönünde kimseden üstün değildir. Eğer öyle olsaydı bu Allah'ın adaletiyle çelişmez miydi? Çünkü sen çalışıyorsun, bir senede atanıyorsun. Ben çalışıyorum, ikinci senemde de atanamıyorum, üçüncü senemde de atanamıyorum. Bu sadece senin çalışma tekniklerin, yol haritan, yetiştiğin çevre ve aile desteğiyle ilgili bir konudur. Yani Allah mutlaka sana da nasip edecektir. Sadece vazgeçmemen gerekiyor. Vazgeçmediğin sürece hiçbir zaman kaybetmezsin. Ders programını diğer videoda anlatacağım. Sadece burada yol haritamızın böyle olacağını Konu anlatımı bu konuda DKAB konu anlatımını bu kanaldan takip edebilirsiniz. Buradan anlatacağım. Farklı bir teknikle dersi zevkli hale getirecek. Asla ezbere yer olmadan anlatacağım. Sizler de paylaştığım programdan takip ederseniz bu program yıllarca uyguladığım bir programdır. Bana başarıdan başka hiçbir şey getirmedi. Eğer sabrederseniz, konuları da takip ederseniz, programı benim istediğim şekilde uygularsanız, tabii ki de kendinizi kandırmadan uygularsanız bu iş mutlaka olacaktır. Çünkü atanmak, sınav, KPSS bu işler gerçekten kolay şeyler. Şimdilik selametle kalın. Bir sonraki videoda ben ders programını açıklayıcı bir şekilde anlatacağım. Ondan sonra ders videolarımız sırasıyla gelecektir. Şöyle düşünüyorum. Her hafta bir video, bir konuyu anlatacağım. Her dersten bir konuyu anlatacağım. Siz de oradan takip ederseniz benimle var mısınız, yok musunuz? Selametle kalın. Görüşmek üzere.